Merhaba arkadaşlar, MyECO'ya hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu conditionals. Dilerseniz dersimize geçelim. Conditionals koşul cümleleridir. Diğer adıyla conditional sentences veya if clauses olarak bilinen koşul yapıları eğer bu böyle olursa böyle olur gibi bir anlama gelir. Yani burada kullandığımız if eğer anlamına gelmektedir. Daha önce bunu if clauses başlığı altında işlemiştik. Şimdi conditionals başlığı altında daha detaylı olarak işleyelim. Evet arkadaşlar, if eğer anlamına gelmektedir. İlk olarak zero conditional'ı işleyeceğiz. Daha sonra first conditional, second conditional ve son olarak third conditional konusunu işleyeceğiz. If clauses başlığı altında zero, first ve second conditional'ı işlemiştik. Çünkü past perfect tense daha ilerleyen konularda karşımıza çıkacak demiştik. O da third conditional'ın içinde geçen yapı. İlk olarak zero conditional'a bakalım. İki tarafta simple present ve simple present olacak. Yani if I drink coffee at night cümlesi eğer akşam kahve içersem anlamına gelir. I can't sleep cümlesi de uyuyamam anlamına gelmektedir. Eğer akşam kahve içersem uyuyamam cümlesi her zaman geçerli olan bir ifadedir. O zaman zero conditional yapısını biz her zaman yaptığımız eylemler için, her zaman geçerli olan koşullar için kullanırız. Yine aynı şekilde if you eat a lot of chocolate, you get fat cümlesi eğer çok çikolata yersen şişmanlarsın anlamına gelmektedir. Dikkat edecek olursak if başta olduğu için iki cümleyi birbirinden ayırt etmek için arada virgül kullandık. If'li cümleyi ortaya da alabiliriz. Aslında bu cümleyi you get fat if you eat a lot of chocolate şeklinde de kurabilirdik. Aşağıdaki örneğe bakacak olursak I get sad if I can't succeed in my exams cümlesi eğer sınavlarımda başarılı olamazsam üzgün olurum, üzülürüm anlamına gelmektedir. Ve if arada kullanıldığı için virgül koymuyoruz. İkinci olarak first conditional yapısına bir bakalım. First conditional'da gelecek zaman ifadesi olan will kullanılacak ikinci tarafta. Be going to yapısını da kullanabiliriz. Yani if clause'un içinde simple present kullanırken ana cümlemizde diğer tarafta future tense kullanıyoruz. Yine if I go home early cümlesi eğer eve erken gidersem anlamına gelir. Diğer cümlemiz I will eat dinner with my family cümlesi Akşam yemeğini ailemle birlikte yiyeceğim anlamına gelmektedir. Yani birleştirdiğimizde eğer eve erken gidersem akşam yemeğini ailemle birlikte yiyeceğim anlamına gelir. Burada yiyeceğim ifadesini will ile verdik. Yani gelecek zamana yönelik bir koşulda bulunuyoruz first conditional'da. Diğer örneğimiz if you don't study, eğer çalışmazsan you will fail, başarısız olacaksın anlamına gelmektedir. Yine if başta kullanıldığı için arada virgül kullandık. İki cümleyi birbirinden ayırt etmek için. Yine zero conditional'da da olduğu gibi if clause'u arkaya atabiliriz. Yani they will go on a holiday if they earn enough money cümlesi eğer yeterli para kazanırlarsa tatile gidecekler anlamına gelir. Ve if ortada olduğu için arada virgül kullanmıyoruz yine. Evet, az önce zero conditional ve first conditional başlıklarını işledik. Bunlar real durumlar. Yani geçerli, gerçek ifadelerdir. Ama second conditional ve third conditional doğru olmayan, yani unreal durumlardır. Aslında burada kastettiğimiz şey şu. If I were rich dediğimde eğer zengin olsaydım anlamını veriyoruz ama zengin değilim anlamını, yani unreal situation vermiş oluyoruz. Dikkat edecek olursak zengin olsaydım ifadesi, yani if I were rich ifadesi şu anı kastetmektedir. Present anlamı vardır ama past simple ile kullanılır. Çünkü unreal bir durum olduğu için past simple yapısını kullanıyoruz. Bir past'ını alıyoruz aslında. Bu bir kuraldır. Devamında I would live in Miami cümlesi Miami'de yaşardım anlamına gelmektedir. Dikkat edecek olursak first conditional kullansaydık if I am rich, I will live in Miami kullanacaktık. İkisinin de bir past'ını aldık. Yani past simple artı would artı verb one yapısını kullanıyoruz. Will'i would'a dönüştürdük. Şu anda zengin değilim ve Miami'de yaşamıyorum anlamını çıkartabiliriz buradan. Aşağıdaki örnekleri de inceleyecek olursak, if we were in Istanbul now, eğer şu anda İstanbul'da olsaydık, we would visit Hagia Sophia, Ayasofya'yı ziyaret ederdik anlamına gelmektedir. Dikkat edecek olursak, şu anda İstanbul'da değiliz ve Ayasofya'yı ziyaret edemiyoruz. Bu durum unreal bir durum oldu. If we were in Istanbul now ifadesi İstanbul'da olsaydık anlamını past simple'la, ziyaret ederdik veya edecektik anlamını da would'la vermiş olduk. Diğer örneğimiz he would be happier if he were near his family cümlesi. Eğer ailesinin yanında olsaydı daha mutlu olurdu anlamına gelmektedir. Yine anlam olarak present ama unreal bir durum olduğu için past ifadeler kullandık.
Yine dikkat edecek olursak if clause başta olduğu için ilk cümlede arada virgül kullanmıştık. İkinci cümlede if clause sonda, yani if ortada olduğu için virgül kullanmıyoruz. Evet, az önce second conditional konusunda unreal present, yani şu ana yönelik varsayımlarımızı ifade etmiştik. Yani gerçek olmayan durum ama varsayımda bulunuyorduk. Third conditional'da ise geçmişe yönelik varsayımda bulunacağız. O yüzden bir past'ını daha almamız lazım. Yani past perfect yapısını kullanacağız. Bunu ilerleyen başlıklarımızda işleyeceğiz ayrıca past perfect'in ne olduğunu. Past perfect had artı verb 3 yapısıdır. Diğer tarafta ise yine would'un da past'ı olan would have verb 3 yapısını kullanacağız. Yani kastettiğimiz şey şu. If I had had enough money last year, eğer geçen yıl yeterli param olmuş olsaydı, I would have bought a car. Bir araba satın almış olurdum, alırdım anlamına gelmektedir. Dikkat edecek olursak had artı verb 3 yapısını had had olarak verdik. Çünkü sahip olmak anlamına gelen have fiilinin üçüncü hali had'tir. Yine buy fiili, satın almak fiilinin de üçüncü hali bought olduğu için would have verb 3 yapısı olan would have verb 3 kullandık. Yine diğer örneğimizde if you had listened to my advice, eğer benim tavsiyemi dinlemiş olsaydın, geçmiş zamanda demek ki dinlememiş, burada varsayımda bulunuyoruz. Dinlemiş olsaydın, you wouldn't have gotten sick. Hasta olmazdın, hasta olmuş olmazdın anlamına gelir. Demek ki tavsiyeyi dinlememiş ve hasta olmuş. Eğer dinlemiş olsaydın hasta olmazdın, olmayacaktın anlamını veriyoruz. Yine if clause'u sona da atabiliriz. Yani you would have passed your exam if you had studied harder. Eğer daha çok çalışmış olsaydın sınavını geçmiş olurdun. Demek ki daha çok çalışmamış, az çalışmış ve bu yüzden de sınavını geçememiş. Bunun tam tersini söylüyoruz. Çalışmış olsaydın geçerdin anlamını third conditional yapısıyla verdik. Evet arkadaşlar, az önce öğrendiğimiz zero, first, second ve third conditional yapılarını sanal ekranımızda pekiştirelim. Evet, zero conditional, if clause type 0 adıyla da bilinir. Present tense'te, yani her zaman yaptığımız eylemler olarak bu böyle olsaydı şöyle olurdu gibi anlamını veririz. Ve iki tarafta, yani if clause'un olduğu cümlede, ana cümlede present simple'la kullanılır. Yani if I meet my friends on weekends, I get happy cümlesi eğer hafta sonları arkadaşlarımla buluşursam mutlu olurum anlamına gelir ve her zaman geçerli olan bir cümledir. Biz if clause'u sonda da kullanabiliriz. Başta kullandığımız için arada virgül kullandık. Sonda kullanırsak I get happy if I meet my friends on weekends şeklinde de kurabiliriz cümlemizi. Anlam olarak aynıdır.
First conditional, if clause type 1 olarak da bilinir. First conditional'daki durum, eğer böyle olursa şöyle olacak gibi bir anlam. Aslında geleceğe yönelik bir anlamdır. Bu yüzden if clause'un içinde present simple kullanırız ve ana cümlemizde will ya da be going to gibi future yapıları kullanırız. Yani if I meet my friends this weekend, I will get happy cümlesi eğer bu hafta sonu arkadaşlarımla buluşursam mutlu olacağım anlamına gelir. If clause'u başta kullandığımız için arada virgül kullandık. Sonda kullanırsak arada virgül kullanmayacağız. Yani I will get happy if I meet my friends this weekend cümlesi az önce kurduğumuz cümleyle aynı anlamdadır. Second conditional, if clause type 2 olarak da bilinir ve unreal present, yani şu ana yönelik veya geniş zamana yönelik gerçek olmayan durumları ifade eder. Aslında bir varsayımda bulunuruz. Bunun içinde if clause'un içinde past simple, diğer tarafta ise will'in past'ı olan would kullanırız. Çünkü geçmiş zamanla biz varsayımda bulunmuş oluyoruz. Örnek verecek olursak, if I met my friends on weekends, I would be happy cümlesi eğer hafta sonları arkadaşlarımla buluşsaydım mutlu olurdum anlamına gelir. Demek ki hafta sonları arkadaşlarıyla buluşmuyor ve bu yüzden mutlu değil anlamını vermiş olur bu cümle bize. Bu yüzden varsayım diyoruz zaten. Yine if clause'u sona da atabiliriz. Başta olduğu için arada virgül kullanmıştık. I would be happy if I met my friends on weekends cümlesi az önce kurduğumuz cümleyle aynı anlamdadır. Son olarak third conditional yapısı if clause type 3 olarak da bilinir ve unreal past, yani geçmişe yönelik varsayımları ifade etmek için kullanılır. If clause'un içinde past perfect yapısı, yani had artı verb 3 yapısı, ana cümlemizin içinde ise would artı have verb 3 yapısını kullanırız. Örnek verecek olursak, if I had met my friends last weekend, I would have been happy cümlesi eğer geçen hafta sonu arkadaşlarımla buluşmuş olsaydım mutlu olurdum anlamına gelir. Demek ki geçen hafta sonu arkadaşlarıyla buluşmamış ve bu yüzden mutlu olmamış anlamını çıkartırız bu cümleden. Ve geçmiş zaman olduğu için had verb 3 yapısını kullandık. Bu cümleyi I would have been happy if I had met my friends last weekend şeklinde de kurabiliriz ve if clause ortada kullandığımız için arada virgül kullanmayız. Az önceki cümleyle aynı anlamı vermiş oluruz. Bu dersimizde conditionals konusunu işledik. Şimdi aktivitelerinizi çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.